Bir damla siyah boya, bir kova beyaz boyanın rengini değiştirir. Ve bunu boyacı yapar. Boyacı, müşterinin istediği renge gelene kadar siyah boyadan damla damla damlatır. Yani müşteri ne isterse boyacı o rengi yapar. Patron müşteridir. Temiz, dürüst, namuslu, ahlaklı insanlara da kara çalmak kolaydır. Nasıl olur da bu kadar temiz olur? Nasıl olur da benim çocuğum onun çocuğu gibi ahlaklı olmaz? Nasıl olur da herkes ona güvenir diye için için kendilerini yerler. Tıpkı kavminin Lut peygambere siz fazla temizsiniz, şehrimizden çıkıp gidin dediği gibi kendilerinden ahlakça üstün gördüklerine tahammül edemezler. Ve yine kavminin Lut peygambere yaptıkları gibi kendi günahlarını peygamber karakterli insanlara işletmek veya göz yumdurarak ortak etmek için planlar yaparlar, kumpaslar kurarlar. Sırf bakın bakın o tertemiz sandıklarınız da aynı günahları işlediler ya da göz yumdular demek için. İnsanlar içlerindeki karayı başkalarına atmaktan ve başkalarında görmekten zevk alırlar. Kendileri atamayınca kiralık katil gibi bir aracı tutarlar veya bulurlar veya seçerler. Ona attırırlar. İşin başında patron kendilerini sanırlar ama bir katil ya da katil sürüsünün eline düştü mü patron artık o katiller olur. Çünkü artık katil kadar azmettirenin de suçlu olduğu bir suç vardır. Artık ömürleri yettiği kadar haraçlarını vermek zorunda kalırlar o katillere. Sonuç? Sonuç katillerin gölgesi altında nasıl bir hayat yaşanırsa öyle hayat yaşarlar. O güzel insanlar o güzel atlara binip çoktan gitmişlerdir. Hayatınızda ne zaman kötü bir şey olursa önce kendi kalbinizi sorgulayın.